Bütün Avusturya'da, bütün Avrupa'daki gurbetçi kardeşlerimize bizde bir kamyon dolusu selam. Canlar, Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Bize dua edin. Birbirini Allah için sevenlerin karşılığı cennet vardır. İnşallah işte biz de onlardan olalım Allah. Hepinizde Esselamu Aleyküm. Zincirli sizi seviyor. Ben sizin hizmetçinizim. İnşallah siz de inşallah karşılıklıdır. Bizi bilmeyen, Yunus'u bilmeyen ne bilsin bizi, bilenlere selam olsun. Onun için bilmeyenler de Allah ıslah etsin. Bizi birbirimize sevdirenlerden eylesin. Cümletinize Esselamu Aleyküm. Allah'a emanet olun. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun kardeşler.
Allah razı olsun.
Vurgundur başı ay deli sanmayın. Allah'ın bir etna kulu sanmayın. Zikreder yalnız dili sanmayın. Her azansı dilek diler dervişin. Her azansı dilek diler aşığın. Aşkın deryasından yüzer kayıklar, Mecnun aşkına ay görmen ayıklar. Uyusa da yarim diye sayıklar, hayali önünde gezer dervişin. Bazı ateşlenir, bazı sonur. Kendi ağlar yine, kendi avunur. Kim gelir gözyaşın siler dervişin. Hay kim gelir gözyaşın siler dervişin. Gönül tezgahından aşkı dokudum. İplik iplik nakışımdan sen varsın. Aşk yolunun mektebinde okudum. Melul melul bakışımdan sen varsın. Bu sevda gidemez çok uzaklara. Gel hakkın aşkını kalbinde aray. Umidim güneşim mor bulutlara. Melul melul bakışımda sen varsın. Hay gizli gizli ağlaşımda sen varsın.
Suyu sende hayat sende neşenin, sebilsiz huzur ile neşenin, sevda cephesinde şehit düşenin, gizli gizli ağlayışımda sen varsın. Avusturya mirat la la Ege ormanı la la Diye pırşki hale la la Bavete yamane la la Gideceğim, gideceğim, ben dostuma gideceğim. Yüküm ağır diyeceğim, bazı ihvanları şikayet edeceğim. Ay. Her her din her aman aman yekşar mere Umediyam meverin ah yandım yandım şeyhim yandım. Mekke Mekke şeyh Mekke kalbu dilim terayeke Teyinanaki ve kemezeke Vay çençu çençu ömrüme çu Vay çençu çençu gulamı çu çençu çençu ömrümü çu Mere mere aval mere ez tera dünyam bevem disa here vay.